Böyle çok iyi bir insan gördüğü zaman insanlar melek gibi derler.
Hı hı.
İnsanların meleğe benzetilmesi bu anlamda bana yanlış geliyor. Çünkü onlar zaten günah işleyemiyorlar. Yani Allah kulu günah işleyip işledikten sonra da tövbe etsin diye yaratmış. Yani hani o şekilde koymuş mayasını onu Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri.
Hı hı.
Yani böyle çok temiz bir insanları meleğe benzetmek bu anlamda bana çok doğru gelmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Meleğin güzel ahlakına biraz benziyorsa benziyor diyebilir.
Hı hı.
Mesela bir insan, biz peygamberimize benzemek istiyoruz. Bütün müminler peygambere benzerler, peygamberimize.
Evet.
Kısmen benzerler. Mesela peygamberimiz namaz kılıyordu. Biz de bir kılıyoruz. O yönüyle benziyoruz.
Ya sünnetlerini yerine getirerek.
Oruç tutuyoruz. Tabii. Tabii sünnetlerini yerine getiriyoruz. Benziyoruz. Mesela affedici, merhametli olursak onun sünnetine uymuş, Kur'an'a tabi olmuş, Allah'ın hükmünü yerine getirmiş, peygamberin sünnetine uymuş oluruz. Dolayısıyla meleklerin güzel ahlakına benzersek tabii ki o yönüyle benzemiş oluruz.
Evet.
Hocam evet.
Evet.
Kaldı ki meleklerden daha üstün olma şansımız da var, değil mi?
Evet. O yüzden sordum hocam.
İmkanımız,
Hı hı.
Yani
şans kelimesini kullanmıyorum.
İmkanımız var.
imkan, evet.
Evet.
Estağfurullah.
Evet. Tabii ki meleklerden çok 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 üstün olma gücü vardır insanın. Allah insanı daha üstün tutmuştur melekten.
Tabii.
O yönüyle. Ayrıca mesela melekler çok güzel oluyorlar. Çok nurlu olurlar. Pek tabii ki bir insan güzelse ve nurluysa, güzel ahlaklıysa meleği andırıyor diyebiliriz. Andırıyoruz. Yani aynısı demiyoruz.
Evet.
O meleklere karşı sevgimizi de gösteren bir söz olmuş olur.
Hı hı.
Dolayısıyla yanlış bir şey olmaz.
Ve anlayış olarak daha ziyade sordum hocam. Hani günah işlememeleri zaten işleyemiyorlar. Yani koşulsuz olarak Allah'a bağlılar.
Evet. Doğru, evet. Evet. Hı.
Yani hata yapma şansları yok. Kulun böyle bir evet pardon.
İmkanları.
<laughs> O kadar günlük hayatta hocam takılmışız ki böyle kelimelere.
Evet.
Yani öyle bir durumu olmadığı için zaten Allah'ı inkar edemediği için yani işte o tam günahtan sonraki tövbe anındaki temizliği kulun melekten bile daha temiz.
Tabii ki demin söylediğimiz konu zaten.
Evet.
Yani insanın alabildiğine gelişme gücü var. Melek sabittir.
Evet.
Yani zaten günah işleyemiyor. Zaten doğruları yapar. Evet. Zaten helale harama dikkat eder. Ama insan öyle değil. İnsan gaybe iman ediyor. Aklın ihtiyarı kaldırılmamış. Meleklerin aklının ihtiyarı kalkmış. Yani Allah alenen hakkal yakin görüyorlar, biliyorlar. Ama biz gaybe iman ederek hayatımızı yaşıyoruz ve imtihan oluyoruz. Eğer biz çok candan tavır göstertirsek, güzel ahlak göstertirsek meleklerden kat kat daha iyi oluyoruz. Daha sevilir hale geliyoruz.
İnşallah.
Allah o yüzden zaten insanları yaratıyor. Yani insan çok önemli bir varlıktır. İnsanlar içinde de peygamberler çok önemli varlıklardır. Veliler çok önemli varlıklardır.
İnşallah hocam.
İnşallah.